Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Vildanın Mutfağı. Bugün portakallı şekerpare yapıyorum. Bayram yaklaşıyorken baklava açamam derseniz eğer şekerpare tarifimi deneyebilirsiniz. Tam ölçülü tariftir. Mutlaka yapmanızı öneririm. Öncelikle şerbetimizi hazırlayalım. iki buçuk su bardağı şekere iki buçuk su bardağı su ekliyorum ve karıştırıyorum. Tencerede şeker eriyene kadar kaşıkla karıştırıyorum. Daha sonra üzerine bir tatlı kaşığı limon suyu ekliyorum. Şerbetimiz ocakta kaynadıktan sonra on beş dakika daha kaynatıp ocaktan alıyorum. Soğumaya bırakıyorum. Yoğurma kabıma yüz elli gram tereyağını alıyorum. Üzerine bir çay bardağı pudra şekerini ekliyorum. Spatulamla iyice karıştırıyorum. Margarini mutlaka oda ısısında kullanalım ki yumuşak olsun. Pudra şekeriyle birlikte iyice ezilsin. Kullandığım malzemeleri ve ölçüleri açıklama kısmına yazacağım. Yine oradan bakabilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz yorum beğeni yaparsanız çok sevinirim. Aralarda verdiğim püf noktalarını kaçırmamak için lütfen videomun tamamını izlemenizi rica ediyorum. Tereyağı kullanmak yerine isterseniz margarin de kullanabilirsiniz. Şimdi burayı iyice karıştırdıktan sonra üzerine yarım çay bardağı irmiği ekliyorum. Bir tane büyükçe portakalın kabuğunu rendenin ince gözüyle rendeledim ve karışımıma ilave ediyorum. Bir tane yumurtanın sarısını üzeri için kullanacağım. Akını da hamuruma ekledim. Bir paket vanilya ekledikten sonra hamurumu karıştırıyorum. Portakal kabuğu rendesi gerçekten çok yakıştı şekerpareye. İçinde mis gibi kokuyor. Tarifimle alakalı aklınıza bir soru takılırsa lütfen yorumlara yazın. Gördüğümde sizlere dönüş yapıyor olacağım. Hamuruma un ilavesi yaptıktan sonra kabartma tozunu ekliyorum ve elimle yoğurmaya başlıyorum. Bütün hamur işlerinde olduğu gibi un eleyerek kullanalım. Şekerpare hamurumda toplamda iki su bardağı un kullanıyorum. Unun geri kalan kısmını da hamuruma ekledim. Artık hamurumu toparlamaya başlıyorum. Şekerpare hamurumuzu ne çok katı ne de çok yumuşak yapalım. Verdiğim ölçüler dışına çıkmayalım lütfen. Hamurum çok güzel oldu gördüğünüz gibi. Şimdi artık tepsiye alabilirim. Tepsimi iyice yağladıktan sonra şöyle ceviz büyüklüğünde parçaları alıyorum. Şekerpare şeklini verdikten sonra tepsime diziyorum. Ben bu şekilde yaptım ama isterseniz böyle köfte şeklinde ya da yuvarlak olarak da şekerparelerinizi hazırlayabilirsiniz. Hamuru elinizde sabitledikten sonra birazcık şöyle yuvarlayın. Daha sonrasında hafifçe bastırın ve tepsiye bırakın.
Hamurumuz çok güzel kıvamlı olduğu için asla bizi yormuyor. Eğer çok katı olursa zaten şerbetini de çekmez ve güzel bir şekerpare olmaz. O yüzden tam kıvamında ölçülü bir şekilde sizler de şekerparenizi hazırlayabilirsiniz. Toplamda yirmi tane şekerpare elde ediyorum. İsterseniz tabii ki büyük tepside ve ölçüyü artırarak yapabilirsiniz. Şekerparenin birazcık üzerinde daha kızarmasını istiyorsanız yumurtanızın içine pekmez katabilirsiniz. Böyle birazcık pekmez damlatabilirsiniz. O şekilde de üzeri biraz daha kızarmış görüntüsü oluyor. Öyle de yapabilirsiniz. Ama ben sade yumurta olarak kullandım. Ayırdığım yumurta sarısını şimdi şekerparelerimin üzerine sürüyorum. Şekerparenin olmazsa olmazı üzerindeki çatal izleri. Şöyle hafifçe çatalı şekerparenin üzerinden gezdiriyorum. yüz seksen dereceli fırında otuz dakikada benim fırında pişti. Tabii ki her fırın farklılık gösterebilir. O yüzden fırının başından ayrılmayın. Şekerparenin ilk sıcağı çıkana kadar beş dakika beklettim. Daha sonra üzerine soğuk olan şerbeti döküyorum. Yani şekerpare sıcak, şerbetimiz soğuk olacak. Şerbet eğer sıcak olursa şekerpare de hamur olur. Güzel olmaz. O yüzden şerbet kısmına mutlaka dikkat edelim. Tatlımın üzerine fıstık tozu serpiştiriyorum. İsterseniz fındık ya da ceviz serpiştirebilirsiniz. Ya da Hindistan ceviziyle süsleyebilirsiniz. Tatlımızı iki üç saat boyunca dinlendirdim. Şerbetini çok güzel bir şekilde çekti. Artık sunum zamanı. Damakta eriyen bir şekerpare tarifi gerçekten çok güzel. Mutlaka bu tarifimi deneyin. Mis gibi portakal kokusu damağınıza geliyor. Bu tarif gerçekten denemeye değer. Bugünlük de bir videomun sonuna geldim. Beni izlediğiniz için, vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.